Kıymetli kardeşlerim, hadislerin önemi ve hadis inkarcılığının iç yüzü video serimizin bu videosu kendi içinde ayrı bir seri ve çok fonksiyonlu olacak. Bir yandan bilimsel verilerin hadislere delil oluşuyla hadislerin önemi ve hadis inkarcılığının reddiyesi takviye edilecek. Bir yandan da peygamberlik delilleri serisine ek olacak. İlaveten Tıbbı Nebevi adlı yeni bir serinin de başlangıcı hükmünde olacaktır inşallah. Mucize hadislerden örnekleri bilimsel ve tarihi veriler ışığında sizlerle paylaşacağız. Hadislerin önemini, Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in rehberliğinin her konuda bizlere ve tüm insanlığa kıyamete kadar Allah'ın ihsanı en büyük bir hazine olduğunu beraber anlayacağız. Hadis inkarcılığının ne kadar yanlış ve batıl bir yol olduğunu birlikte bir kez daha idrak edeceğiz. Baş öğretmenimizi en büyük doktor olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'tan vahiy alan bir hak peygamber olduğunu ve hadislerinin mucize olduğunu günümüze kadar şüphesiz, şaibesiz, sapasağlam kayıtlarla en güvenilir şekilde geldiğini, günümüz tarihi kayıtlarının ve güncel bilimin verileriyle göreceğiz inşallah. Örneklerle gidelim. Sayısız örnekler içinden birkaç örnekle özetleyelim. A. Tarihi kayıtlardan hadislerin doğruluğunu, güvenilirliğini ispat eden deliller. 1. Beraber dinleyelim.
İstanbul'un fethini 850 sene önce görüp müjdelemiş, İstanbul Fatihinden ve askerlerinden övgüyle bahsetmiştir. Hendek Savaşı öncesi Ashab-ı Kiram efendilerimiz Hendek'i kazarken karşılarına çıkan bir kayayı bir türlü kıramadılar. Peygamber Efendimiz'e haber verdiler. Efendimiz kazmayı ilk vuruşunda kayanın üçte biri parçalandı ve Allahu Ekber, bana Şam bölgesinin anahtarları verildi. Vallahi şu an o bölgenin kızıl saraylarını görüyorum dedi. Sonra kayaya ikinci darbeyi indirince üçte biri daha parçalandı. Bu defa Allahu Ekber, bana İran bölgesinin anahtarları verildi. Vallahi şu an Medain'in Ak Sarayı'nı görüyorum dedi. Sonra Bismillah diyerek üçüncü darbeyi indirince kayanın geriye kalan kısmı da parçalandı. Bu defa da Allahu Ekber, bana Yemen'in anahtarları verildi. Vallahi şu an San'a'nın kapılarını görüyorum diye müjdeledi. Aynen haber verdiği gibi tüm bu bölgeler fethedilmiş, Müslüman yurdu olmuştur. Halbuki o zaman da o imkansızlıklar içinde bunu hayal etmek bile mümkün değildir. Adeta şu anki Suriyeli muhaliflerin kısa sürede Amerika, Rusya gibi bir süper güce dönüşeceğini iddia etmek gibidir. Ancak Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz haber verdiği halde gerçekleşmeyen tek bir hadise dahi yoktur. Ne söylediyse aynen vuku bulmuştur. Peygamberimiz zamanında iki büyük süper devlet vardı. Biri İran Sasani İmparatorluğu, diğeri Doğu Roma Bizans İmparatorluğu. Peygamber Efendimiz'e ilk defa Hendek Savaşı öncesinde bu iki süper gücün çok yakında yıkılacağını da haber vermiştir. Aynen buyurduğu gibi önce İran Sasani İmparatorluğu, daha sonra Doğu Roma Bizans İmparatorluğu yıkılmış İstanbul fethedilmiş, bir çağ kapanıp yeni bir çağ açılmıştır.
Evet, Suriye'nin, İran'ın, Yemen'in, Kudüs'ün ve İstanbul'un fethini müjdeleyen, gelecekten doğru haberler veren bu mucize hadisi şerifler, söylendikten yıllar hatta yüzyıllar sonra, üstelik birinin ikisinin değil, istisnasız hepsinin aynen gerçekleşmiş olması, bize kadar gelen bu hadislerin sapasağlam geldiğinin kanlı canlı apaçık bir kanıtıdır. Hadis inkarcılığının nasıl bir yalan ve fitne olduğuna dair binler delilden sadece bir delildir. Evet, veli nimetimiz olan hadislerin hem doğruluğu hem etkisi çağlar üstüdür. Tarihle sabittir. Ulvi sadası yüzyıllar sonrasından bile yankılanır. Öyle bir yankı ki kıyamete kadar etkisi devam eder ve etmektedir. Bu mucize hadislerden sadece biri bile günümüzde akıllı bir gayrimüslimin, bir inkarcının iman etmesine yeterlidir. Adeta yaşayan mucizelerdir. Şurası fethedilecek demiş edilmiş, burası fethedilecek demiş edilmiş. Ne dediyse çıkmış. İşte emperyalistler tarafından hadis inkarcılığının çıkarılıp günümüz sinsi proje İslam düşmanları tarafından körüklenmesinin bir sebebi de İslam'ın bu kanlı canlı mucizelerinin örtbas edilmesiyle insanları Müslüman yapan etkisinin kırılmasıdır. Müslüman ise peygamberinin İslam'ın hak olduğuna dair büyük deliller olan bu mübarek mucizevi sözlerini, hadislerini ganimet bilir, şerefle her yerde anlatır. Hakkı hakikati tebliğ aracı olarak inkar etmek şöyle dursun, imana getiren diriltici bir silah hükmünde kullanır.
When you mentioned Jesus, I didn't cry, but I cried when you mentioned his name. That's how I care, you know? As soon as you said Muhammad, it hit me right here in my heart. Oh.
Witness
I witness
that there is no one worthy of worship
that there's no one worthy of worship
except Allah.
Allah.
And I bear witness
And I bear witness
that Muhammad
that Muhammad
is the messenger of Allah.
is the messenger of Allah.
Allahu Akbar.
2. Günümüzde gerçekleşen ahir zaman alametleri gibi gözümüzle şahit olduğumuz olaylarla dahi doğruluğu ispatlanan nice hadislerin varlığı da hadislerin günümüze kadar sapasağlam geldiğini, doğruluğunu, mucizeliğini son peygamberin mübarek ağzından 1400 yıl öncesinden çıkmış olduğunu, o dönemde Allah'tan başka kimsenin bilemeyeceği ulvi ve hakikatli sözler olduğunu, bu sözlerin sadalarının ve insanlık üzerindeki etkisinin halen devam ettiğini, kıyamete kadar da edeceğini ispat etmektedir. 3. İslam'ın kıyametten önce yeryüzüne hakim olacağına dair hadislerle hem inkarcılara hem hadis inkarcılarına meydan okuyoruz. Şu ayetleri tefsir eden şu hadisi şeriflere lütfen dikkat ediniz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
صدق الله العظيم.
Yakın gelecekte Allah'ın nurunu nasıl tamamladığını, yeryüzünde İslam'ın nasıl hakim olduğunu gözünüzle görünüz. Kur'an'ın ve Hazreti Peygamberimizin gelecekten verdiği bir haberin daha nasıl gerçekleştiğine şahit olunuz. Şehadet getiriniz. İnkarcılıktan da, hadis inkarcılığından da kurtulunuz. İman ve tövbe ediniz. Gelecek videolarda görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.